Anda bir önceki telefonumla, bakın bir önceki de buydu. Ben de buradayım. Kendim de görünüyor. Aa. Bir önceki telefonumda Samsung S altı Edge'ydi. Onu da seviyordum. Bunu da çok seviyordum ama bugün düştü. Düştüğü zaman ne oldu? Görüyor musunuz? Şuradaki bu çizgi oluştu. Götürdüm e, garantisi olduğu için bu çizgi. Dediler ki o garantiden değişmez çünkü bu telefonu daha önce düşürmüşsünüz. Yo, öyle demedi. Daha önce düşürmüşsünüz değil. Çünkü bu telefonu düşürmüşsünüz. Göstereyim size. İşte düşürmüşsünüz dediği yerler şunlar. Bakın. Görüyor musunuz? Nasıl göstereyim ki ben size? Ha, görünüyor bak. Ben de dedim ki o evet doğru, ben bu telefonu düşürdüm ama onlar o gösterdiğiniz yerler hepsi eskiden düşmüştü ve o zaman buradaki çizgi oluşmamıştı. Yani bugün de düşürdüm. O da doğru ama buradaki çizgi oluştu. Neyse, neticede gelelim özete. İşte şu düşmeler olduğu için garantiden değiştiremeyeceklerini söylediler. Telefonum bu. Samsung S altı. Üzerinde de şu kılıf vardı. Bu kılıf vardı ama sırtının üstüne düşmedi de zaten bu sefer şöyle yüzünün üstüne düştü. Ve bu görüntü ve şuradaki çizgi oluştu. Bana şu anda bir zararı yok. İnşallah sonra da e, değişmezse, yani bu şekilde kalmaya devam ederse e, zararı olmayacağı için böyle kullanacağım. Ama kötüleşirse, bu artarsa o zaman fiyatı bin altı yüz liraymış. Bu arada garanti belgesinin yerine bu geçiyor. Bakın ben bunu yirmi iki sıfır dört iki bin on dokuzda almışım. Emine Yabacıoğlu, görüyor musunuz? iki bin on dokuzda almışım. Teknosa'dan almışım. Fiyatı da buymuş. Yani beş bin liraya, beş bin altmış altı liraya aldığım telefonun ekranını kırınca bin altı yüz lira, bin altı yüz lira para istediler ekranını değiştirmek için. Olay bu.
Yapacak bir şey yok. Şimdilik böyle dursun. Acaba bu büyür mü? Böyle yarısına kadar gelir mi? Bu kadarına bile ben sinir oluyorum. Niye kırdım ki? Ah dikkatsiz ben. Neyse, her şeyde bir hayır vardır değil mi? Daha güzelini alırız inşallah. Hayırlı günler. Bakar mısınız? Mükellefin bir tanesine yazmış. Halkımızın sağlığı için marketimiz koronavirüs nedeniyle geçici olarak hizmete kapanmıştır. Not: firma alacakları hizmete açıldığında ödenecektir. He. Firma alacakları hizmete alındığın, hizmete açıldığında ödenecektir. Şimdi bir tane ilan görmüştüm. Diyordu ki I B A N'ımız alacaklarımız nezdinde sürekli faaliyet göstermektedir. Yani ala-, borcu olanlar alacağımızı lütfen göndersin. Ancak para kazanamadığımız için borcumuz olanlar lütfen beklesin. Bak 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 bak. Nasıl bir mantık ya? Sanki senin borcun olan adamlar para basıyor. Bence herkes her şeyi düşünmeli. Hadi bakalım şimdi diğer mükellefe. O açıktı. Kimsenin oradaki A T M'den para çektim. Babama lazımmış, babamın kartıyla. Şimdi onu götürüp vereceğim. Çiçeklerin güzelliğine bakın. yirmi sıfır dört iki bin yirmi. yirmi sıfır dört iki bin yirmi. Bu arada telefon yere düştü. Alt tarafında ekranda çok da rahatsız etmeyen bir çizgi oluştu. Onun için Samsung garantisi vardı. Oraya götürdüm servise. Servis dedi ki bu telefonu daha önce yere düşürmüşsünüz. O yüzden olmuş olabilir. Bu yüzden garanti kapsamına girmez. Ekran bin altı yüz lira.
bin altı yüz lirayı verirseniz ekranı garantisiz bir şekilde değiştiririz. Ee, ama rahatsız edici bir şey yok gibi. Bence böyle kullanın dedi servisteki adam bile. Dolayısıyla şimdilik bin altı yüz liraya Samsung S on'un ekranını değiştirtmeyeceğim. Değiştirtmeden kullanmaya devam edeceğim. Diğer işlerime bakalım. Burası neresi biliyor musunuz? Sitenin bahçesi. E, her yerde gezemediğimiz için bari sitenin bahçesinde biraz iş yapayım dedim. İşim de ne biliyor musunuz? Bu. Bundan kendime gömlek diktim. Benim bilmediğim marifet yoktur. Dikiş, nakış, örgü, tığ işi, iğne oyası, her şeyi bilirim ben. Neden mi? Çünkü on sekiz yirmi yaşına kadar hepsini öğrenmiştim. Hevesim de alınca tıkır tıkır yapabiliyorum. Neyse şimdi bu gömleğin bakın nesini yaptım biliyor musunuz? Şuralarda dikişler falan var ya. İşte ipler var, dikişler var. Bunların sallananlarını bakın. Nereden görünüyor? Ha. Mesela şuraları düğüm yapıp kesmek gerekiyor. Öyle rastgele keserseniz, rastgele keserseniz sökülür. Önce düğüm yapmak gerekiyor, sonra kesmek gerekiyor. Of. Ha, bu benim yakın gözlüğüm bu arada. Pek de takmıyorum da artık böyle iğnenin deliği bayağı küçüldü. Gözüm demek ki bozulmuş. İpliği takarken gözlük lazım oluyor. Makas. Makasım falan var yani. Gerçekten dikiş dikiyorum bakın. Arabanın anahtarını da niye aldım biliyor musunuz? Belki altıma serecek kilim alırım yahut arabadan sandalyeyi alırım diye. Ama oraya kadar yürümeyi gözüm kesmedi. Hemen şöyle bulduğum bir rastgele betona, ama karşım çok güzel, oturdum. Niye koltuklara oturmadın derseniz koltukların etrafı betondu. Ben betona bakıp oturmayı hiç sevmiyorum. Benimkisi yeşilliğe bakması lazım. Öyle yerleri seviyorum. Bakın oturduğum yere bakın.
Gördünüz mü? Yemyeşil. İşte yeşille baka baka biraz iş yaptım. Şimdi akşam ezanı okundu. Eve çıkayım.